Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, ne yapıyorduk? <laughs> Şu bir bug mı ya? Amulet of Kings'i giymeye çalışmak. Herkes yapmıştır bir kere. Şimdi görev. Quest. Deliver the Amulet of Kings. Open map. For all. Bu tarafa gideceğiz. O yüzden Black, Black Road'u, Block Road diyecektim. Black Road'u kullanacağız. Atımız olaydı fena olmazdı. Arena. Arena görevi de yapalım. Ama başka karakter. Gladyatör bir karakter açacağız.
Speak.
Ee, ne güzel ya. Elder Scrolls Online'da buralar kocaman.
Greetings.
Hello. The Emperor and his three sons dead. Right under the noses of the Emperor. I just don't think about it.
You have my ear, citizen.
Siz de aslında öyle az önce dedi ya işte imparator ve üç oldu öldü diyor ya. Aslında öyle olmadığını bildiğiniz halde <laughs> yanlarından yürüyerek geçmeniz ne kadar garip değil mi? Şuraya gideceğim ama o burası. Akatosh. Ya keşke ya fotoğraf çekemiyoruz ya. Plaza. Carlos Plaza. Speak. Speak. Speak up.
Hail, good citizen. How can I be of service?
Bu, bu N P C'nin ismi şey ses tonu farklı. <laughs> Ya Majestic derler ya. <laughs> Aynı öyle bir yer ya burası. Çok şaşalı. Köprüye bak. Biz şimdi kuzey batıya gideceğiz ama buradan böyle yani kuzey batıya. Çok güzel fotoğraflık, ekran görüntülük yerler var. Ama sırf U I kapatamadığım için yapamıyorum. Bari şey e, achievement'ları kırmasa. Fotoğraf çekmek mesela. <laughs> Show, show H U D kapatmak ya da açmak kırmasa. Ama nerede?
Şu güzelliğe bakar mısınız? Burada bir kuyu var. Burada goblinler var altta, biliyor musunuz? <laughs> Kimse var mı? Yok. Duymuyorlar bile. Hey yavrum hey. Hayden Hall, Bruma Call. Biz Chorrol'a gidiyoruz. Burası çok iyi ya. Bura neymiş? Burada şey mi? Ama oraya uğramayacağım. Orası çok geniştir. Yol üstünde ama. Koskoca şehir şurada. Ne garip ya. Chorrol. Bu arada ben haritaya bakıyorum ama haritaya bakmasanız bile sadece şeyleri takip etseniz ee, tabelaları bulabiliyorsunuz şehri. Ya da bir yeri. Ah, ısırdı. Ver onu. Bu ne? Ha. Fort Nikel. Açtık burayı, tamam. Ama girmeyeceğim. Ya da gireyim hadi. Ha, burada banditler mi var? Hmm. Tamam, buradan iş çıkar bize. Haydut var burada çünkü. Biz de bir şövalye olarak <laughs> bağımızı edelim. Evet, devam. R P C R P arkadaşım. <laughs> Koskoca şövalyeyiz. Gelecekte Knights of the Nine olacağız. Knights of the Nine görevlerini yaparız bu arada. Bu kim? Ha, bu da bandit. Bir ork marauder. Bandit de değil bu. Katil direkt. Ya sen kimsin, ben kimim? Bu muydu? <laughs> Bunun için miydi? Vay be, on dokuz altın için dört kilit açtık. Ey gidi. Neyse.
Oh. Lizard Bandit.
This is the part where you fall down and bleed to death.
Yat. Hedge Wizard da var be, vay be. Oo, buraya bayağı değerliymiş. Her şeylerini buraya koymuşlar. Hmm.
If it's a fight you want, fight you'll get.
Burada bir şey yok galiba ama. Su akıyor ama.
I'll hack you to pieces.
Aa, iki tane Lizard. Dua edin ki Dunmer değil karakterim. <laughs> Yani. De. Dua edin. Gerçi olsa ne olacak ki sanki. <laughs> Öyle bir şey yok oyunda çünkü. Köleleştirme falan. Ha? O Battle Mage. Çok sağlam vurduk yalnız. Burası he, diğer nasıl bu? Ben neredeyim? Tamam, buradan geldim. Ha, soldan girdim, sağdan çıktım, tamam. Oo. Burası üst katı. Okey. Bu kadar mıydı fort? Koskoca fort bu muydu yani? Buymuş. Diyoruz. <laughs> Güzel fortmuş ama. Yani bir askeri karakol için gayet ideal bence. O dönemde. Orta çağ için bile kocaman bir kale bu ya. Düşün yani. Bunun bir de dış suru var. Surlar var bir de yani düşün. Çok geniş bir yermiş burası o zaman. Bunların o zamanki hallerini de görmek şahane olur. Mesela böyle her yıkık ruine şey koyacaklar. Mesela ee, bir görü koyacaklar. Görü büyüsü. Karakterimiz oraya geldiğinde o görü büyüsünü aktifleştirip eski halini, yıkılmadan önceki halini görebilse şahane olmaz mıydı? Bence harika olurdu. Ama tabii o zaman da herhalde belki başka bir şeylerin sıkıntısı olurdu, bilmiyorum. Tercih etmemiş olmalarının sebebinin tek sebebinin unutmuş olmaları olduğunu düşünmemek istiyorum ben şahsen.
Çiçek. Bu ne? Çalı. Çalı çırpı. Koşması çok garip değil mi ya? Herkes buna takılıyor. Bir de ben de takılıyorum yani. Takılması gereken bir şey <laughs> bence. Çok garip koşuyor. Yokuş yukarı çıkarken öyle koşuyor bu arada böyle. Normal yürüyünce de böyle yürüyor. Öne eğik yürüyor. Kambur yürüyor biraz. Niye acaba böyle yapmışlar? Teknik bir sorun mu yoksa başka bir şey mi bilmiyoruz da. O önce ben domuz sandım da <laughs> kurtmuş. Aa, bir başka kale mi? Kaleden kaleye. Burası ne? Great Forest. Kale, yani büyük ormanın içine bayağı karakol kurmuşlar. Bu çok güzel bir yer ya. Forteş. Çok muazzam. Ürkünç. Goblin öldürmüşler burada. Haydutlar mı var? Yoksa daha mı korkuncu var acaba? <laughs> Goblin öldürdüyseler bilemiyorum yani. Bu arada oyun Gamepad'le de oynanıyor. Oynanışı fena değil Gamepad'le. Ama ben unuturum nasıl <laughs> oynuyorum diye klavyeyle, mouse'la. O yüzden e, tercih etmiyorum. Bayağı daha rahat bu arada yani. Gamepad'le oyun oynamak inanılmaz rahat bir şey. Kolunuz bacağınız aynı, hiç böyle rahatsız olmuyor. Gerile gerile oynuyorsunuz işte. Burası çok büyük olsa gerek. Çünkü bayağı çatışma... Ah, bir dönmüş burada. <laughs> Belli ki. Bayağı da büyükçe bir karakol demeye bin şahit <laughs> şey olmuş, kale olmuş burası. Karakol değil artık yani. Tamam. İnelim. Artık içeriye bakalım bir. Bu ne kalesiydi burası? Fort Ash. Bu yollar biliyorsunuz işte Black Road, e, Silver Road, Orange Road, Blue Road, Yellow Road, Green Road, bir de Gold Road var. Gold Road zaten en popüleri. Çünkü Gold Coast'a doğru gidiyor. O yüzden Gold, Gold Road, bir de Imperial'ların kullandığı tek anvil çıkış e, yeri diğer adalara. Burası, bu yolların hepsi, hepsi ticari yollar olduğu için çok değerliler. O yüzden Imperial'lar da ya da işte önceden gelen imparatorluktaki e, kişiler buralara kaleler dikmişler. Bu kaleler büyük ihtimal Imperial kaleleri, hatırlamıyorum. E, o yüzden bu yolların ticaretini, buradaki ticareti korumak üzere bu yolları inşa etmişler. Kaleleri. Şaşırmamak lazım yani. Bu kadar büyük olmalarına şaşırmamak lazım. İmparatorluğun yani şanındandır ticaret biliyorsunuz. Bura vampir kalesi değildir umarım. Yani sokakta şey ölmüş ama Goblin vampir kalesi değilse çok memnun olurum. E şimdi vampirlikle uğraşmayalım. Goblin. Goblin kalesiymiş. <laughs> Goblin görmeyeli uzun zaman olmuştu. Ben şunu hızlıca bir dakika. Nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Bunu da aslında şöyle yediye alırsam bunu kapatırım. Klasik Goblin Trap. Ne oluyor lan? Oo. <laughs> Onu nasıl durduracağız? Acaba? Bence tamam. <laughs> Ben de yedim. Ne oldu orada? Bir şey yedim ben. Goblinlerin Arap piştiğini bilmiyordum. Silver Nugget. Parlak şeyleri severler de. Hmm. Soldan gideceğim. Sanki buradan gelmişim gibi bir his vardı, artık yok. Evet, buradan gelmişim. Varmış o his.
Bitti mi ya bura? Yo. Stockade var daha. Bunu alamıyorum. Orada ne var ya? Stockade'e nasıl gideceğiz? Şuradan. Yukarı çıkmamız lazım. Şey bitmiş. Ot. Burası tutsakların tutulduğu boyunluk. O lockpick'i var. Goblin'e baksın. Dur, oraya gitmeden önce. Yolların ikiye ayrılması çok tedirgin ediyor. Ağzına. Bunlar nerede? Aşağıda. Orada uyurduk ya. Ama yukarı çıkarız. Level atlayacağız ya. Oo, bir sürü var. Bitti bu arada, dur. <laughs> Şey bitti. Torch.
Vuramazsınız. Ben de vurmaya çalışıyorum. Bunlar yiyecekleri goblinlerin. Burada damızlık fare yetiştiriyorlar. Aa. Zombiyle beslemişler ya. Bir canilik. Bura bitti. Değil mi? Evet. Şimdi şurada bir tur uyuyalım. Level alacağız. dört level olacağız. Şimdi hop. Bir de verelim. Bir tane personality. Şimdi çıkıyoruz. Böyle düz direkt yine kırılıyor bir şeyimiz. Bu şeyim. Elim sürekli F beşte bu arada. <laughs> Save ediyorum sürekli. Daggerfall'dan alışkanlık. Bugün o Weynon Priory'e gideceğiz. Oo, akşam. Bu taraftan değil mi? Yok bu taraf. Nereden? Bence buradan. East. East değil ya. East mi? East değil. Yok. West. Bu kim?
Your money or your life.
Heh.
We can.
Senin gibi çok gördük kedi. Ben de ıskaladım.
You move like a pregnant cow. Die, damn you.
Ups. Bayağı da güçlüymüş bu arada.
Bu çiçekleri unutmuyoruz tabi. Ha, Weynon Priory'yi gördük. Şimdi orada çatışma var değil mi? Hep bir yere eriştiğimizde, ulaştığımızda böyle şey oluyor artık. Çatışma oluyor. <laughs> Kvatch işte. Weynon Priory. O ilk zamanında yetişme olayını Weynon Priory'de deneyimlemeye başlıyoruz. Neyse ki orada bize at da veriyorlar. D L C mantığını ilk Bethesda yapmıştı değil mi? Horse Armor. Cyrodiil Farm. Çok güzel ya. Şuraya bak. Hmm. Buradan. Yol buradan mı? Ben niye burada kaldım arkadaş? Heh. Buradan gidiyor yol. Bug oluyor. Yeni bir şey aldık. Meşale. Meşale yenilendikçe o ses geliyor. Sönme sesi. Oradan anlayabiliyorsunuz. Çiçekler önemli. Weynon Priory'e geldik. Jauffre'ye şimdi bunu teslim etmemiz lazım. Öncesinde şu güzellikleri toplayalım. Jauffre'ye veriyoruz bunu. Sonra Jauffrey kaybediyor. Bizde kalsa sanki daha iyi. Bu ne arkadaş? Kaybedecektim madem, niye veriyoruz sana ya? Allah Allah. Geldik. Hı, karşıla.
Yes? Can I help you?
Evet, yardım edebilirsin. Joffrey ile konuşmak.
He's upstairs. Go ahead.
Teşekkürler ama öncesinde <laughs> bakalım. Joffrey değilmiş.
Hello.
Brother Pine'miş. Joffrey.
I'm Brother Jauffre. What do you want?
Ee, beni imparator gönderdi.
Emperor Uriel? Do you know something about his death?
Ha ha ha.
You'd better explain yourself. Now.
Zaten içmekten burnun kızarmış. Bir de bana laf anlatıyor.
You brought me the Amulet of Kings? This cannot be. Let me see it. By the Nine! This is the Amulet of Kings.
Ya gözleri fal taşı gibi açılır öyle işte.
Who are you? How did you get this? What do you know of the Emperor's death?
As unlikely as your story sounds, I believe you. Only the strange destiny of Uriel Septim could have brought you to me carrying the Amulet of Kings. His meaning is unclear to me as well. The Emperor seemed to perceive some threat from the demonic world of Oblivion. The Prince of Destruction, Mehrunes Dagon, is one of the Lords of Oblivion. But the mortal world is protected from the Daedra of Oblivion by magical barriers. I'm not sure. Only the Emperors truly understand the meaning behind the rituals of coronation. The Amulet of Kings is ancient. Saint Alicia herself received it from the gods. It is a holy relic of great power. When an emperor is crowned, he uses the amulet to light the dragon fires at the Temple of the One in the Imperial City. With the emperor dead and no new heir crowned, the dragon fires in the temple will be dark for the first time in centuries. It may be that the dragon fires protected us from a threat that only the emperor was aware of. I am one of the few who know of his existence. Many years ago, I served as captain of Uriel's bodyguards, the Blades. One night, Uriel called me into his private chambers. A baby boy lay sleeping in a basket. Uriel told me to deliver him somewhere safe. He never told me anything else about the baby, but I knew it was his son. From time to time, he would ask about the child's progress. Now it seems that this illegitimate son is the heir to the Septim throne, if he yet lives.
Pekala. Nereden bulabiliriz?
His name is Martin.
Martin.
He serves Akatosh in the chapel in the city of Kvatch, south of here.
Şambiyim.
You must go to Kvatch and find him at once.
Şimdi Kvatch'a gidiyoruz.
If the enemy is aware of his existence, as seems likely, he is in terrible danger.
Kvatch da bu sırada tabi malum. Şimdi de spoiler olmasın.
And please, let me know if there's anything you need.
<laughs> Sanki spoiler olacakmış gibi.
My resources here are limited, but I will help in any way I can.
Oynamayan yoktur herhalde, en azından görmeyen değil mi? Pekala, sana bir soru sormayacağım. O yüzden direkt gidiyorum.
Waste no time. You must find Martin before the enemy does. Your first pro-
Ya da dur sorayım. Zırhmır. Assistance.
I keep a few things here in my chest to resupply traveling blades. Help yourself to whatever you need.
Teşekkür ederim. Aç bakalım onu şimdi. Bunları okuyalım. O kadar amulet getirdik. Yine her şey kırmızı ya. Keşke size bunları okusam. Ama çok vakit kaybederiz. Şimdi bunları alayım. Hiçbir şey de yokmuş arkadaş. Iron Greaves ver bari. <laughs> Tamam. Bir Claymore'u da kullanmayacağım. Yani zırh, ka- kılıç kalkan kullanıyoruz. Iron Greaves'imiz varmış bizim.
Dursun, lazım olur. Hop. Başka ne var burada? Başka da bir şey yok. Ee, dur şöyle yapayım. Ben bunları giyeyim. Bunları buraya vereyim. Veremiyorum. Heh. <laughs> Tamam. Güzel silver milver silver sword niye yok abi? Nasıl blade diyorum ben. Ya da bu bölümü burada bitirelim. Çünkü bu çok uzun olacak. Kıvaç yolu var daha. <laughs> Kıvaç güneyde çünkü. Yolları takip edeceğiz. Bodoslama lineer gitmeyeceğiz dedik ya. Ee, o halde buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bundan sonra devam edeceğiz tabii ki. Umarım keyif alıyorsunuzdur. Zira ben keyif alıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Daha sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Umarım siz de eğleniyorsunuzdur. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Hoşça kalın.